Evet arkadaşlar. Bugün sizlere kulübümüze bekleriz. Gördüğünüz gibi kulübümüz baba arkadaşlar. Başkan hepinizi bekler ve abone olsun diyor. Şimdi biz sizle biraz kupa kasalım. Beni eklemek için size şöyle vereyim adımı. Gördüğünüz gibi Musical Valid Azrail, hepiniz ekleyebilirsiniz beni. Ve kulübe de herkesi bekleriz. Arkadaşlar, mega kumbaramız az kaldı. Kaç bile kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalmış. Arkadaşlar, sizinki daha nasıl? Bizimki dördüncü de bitiyor. Az kaldı. Biraz oynayalım. MP Bilal benim arkadaşım arkadaşlar. Ondan işte Ömer oynuyor. İsmi Ömer. Onunla biraz kupa kazanalım dedik. Abone ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada kulübü yine unutmayınız. Kulübe herkesi bekleriz. Abone olana ben de abone olurum arkadaşlar. Onun videosu bir 3-4 güne gelir arkadaşlar. Arkadaşlar, hayır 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 hayır. Allah, öleceğim. Arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor mega kumbaralar? Mortis aldınız mı dükkandan bu arada? Alan olmuştu. Arkadaşlar, mega kumbara kasıyorsunuzdur. Bizim kulübe gelerek mega kumbara kasabilirsiniz. Başkan zaten herkesi bekler arkadaşlar. Kaçıyor. Şuna bir bakalım. Alalım. Arkadaşlar, diğer videoda çok sesim çıkmadı ve ses çok vardı. Çok özür dilerim onun için. Bugün gördüğünüz gibi işte sesi toparladım biraz. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Yazı gibi Ömer'in. Like da unutmayınız. Arkadaşlar, mega kumbara az kaldı. Arkadaşlar, çok videomu sildim gördüğünüz gibi. Çünkü yeni kulübe girdiğim için o videoları silmem lazımdı ve sildim. Ve o yüzden gördüğünüz gibi her şeyi toparlıyoruz.
Arkadaşlar bir de kaç kupasınız onu da yorumlara yazınız. Benim bir hesabım var arkadaşlar. Bu hesapla oynuyorum ama. Bu arada Ömer'e teşekkür ederim bana yardım ettiği için.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar bir el atıp da video kapatacağım. Bu aralar biraz şey oluyor arkadaşlar. İnternet çok ses hataları oluyor. Ama hepsini toparlayacağım arkadaşlar. Of. Gel buraya. Allah dedi. İki kişi gelmiş. Neyse aldım ya. Başka videolar da gelecek arkadaşlar. Tek Brawl Stars değil tabii ki. Ve araba oyunları falan da gelir arkadaşlar. PUBG de gelir arkadaşlar. Hepsi gelir yani. Siz yeter ki abone olun, hepsi gelir arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Allah. Ölebilirim. Ya senin ben var ya. Mortis gel buraya. Herkes de Mortis var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mortis beleş ya. Hayır, hayır. Allah. Gel buraya. Aldım bunu. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Teşekkürler. Arkadaşlar keyifleriniz nasıl? Hepiniz yorumlara yazınız. Yine hatırlatayım. Baba Arkadaşlar Kulübü'ne herkesi bekliyoruz. Biletimiz zaten 6 tane kaldı arkadaşlar. Bir kişi gelip onu yapsa seviniriz. Bizdekilerin bazıları zaten oynamıyor arkadaşlar. Onlar atılacak. Sizler için atılır onlar. Sizleri de gelmenizi ister baştan. Arkadaşlar benden bu kadar. Hepinize abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler.